Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımızın ilk videosu ile karşınızdayım. Ee, karakterimin e, başka bir karakteri olmağına bakmayın. Ee, bir sonraki videoya kadar karakterimi hazırlayacağım. Hadi videomuza geçelim. He, bir de bir sonraki video e, bir box P V P mi oynayalım, Skyblock mu oynayalım veya e, T bir mi oynayalım? Ben T iki oynuyorum. Arkadaşlar hastayım. Her bir beğeni bana bir geçmiş olsun. Şöyle test power power seçelim. Arkadaşlar bir sonraki video e, sıfırdan başlama olacak. E, bu bu video size gösteriş amaçlı olacak. Arkadaşlar burası Baku. E, bizim kasabamız e, şu köşeleri kurucu yaptı. Tüm dünyaya yaptı. E, yorumlar kısmına bırakacağım serverin I P'sini. Gelmek isteyen gelsin. Bizim burada bir tane spawnerimiz var. Sonra geçelim içeri. dokuz tane köylümüz var. dokuz köylü. Ve burada da üç tane spawnerimiz var. Bakın, Creeper, örümcek, zombi. Yani biz zenginiz arkadaşlar. Neyse, bay bay. Görüşürüz. Görüşmek üzere.